Sayın Divan, değerli başkanlar, çok saygıdeğer misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz İstanbul Uzunyayla Kafkas Derneği delegasyon temsilcileri olarak genel kurulumuza 7 üyemizle katılmış bulunuyoruz. İstanbul Uzunyayla Kafkas Derneği olarak her iki adaya genel kurulumuzda başarılar diliyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. 2 yılda bir yapılan federasyon seçimlerinin toplumumuz adına demokratik deneyimler kazandırmakta olup bir seçim arefesinde Uzunyayla Delegasyonu olarak fikirlerimizi beyan etmek isteriz. İstanbul Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği gerek üye tabanı ve üst hamade kurulu olarak federasyonumuzun önemli üye derneklerinden bir tanesiyiz. Bunun için delege sayısının üye tabanı, üye sayısı ele alınarak değerlendirmesini destekliyor ve bu durumda beyan etmiş istiyoruz. Seçilecek yönetim önceki durumlarda seçilen yönetimlerimizin başarılarına başarılar katarak görev alacaklarını ve birbirleriyle yarışarak hizmet adına aday olduklarını düşünmekteyiz. Bu bağlamda seçilecek olan yeni yönetimin Çerkes halklarının savunucusu olması, demokratik haklarımızın takipçisi, Dünya Çerkes Birliği ve Kafkasya ile ilgili ilişkilerin sürdürülebilmesi, Sürgün Günü ve Soçi örneği gibi toplumumuzun hassas olduğu konularda doyurucu ve sonuç odaklı politika izlemesini temenni ediyoruz. Üst çatımız olan KAFFED'in seçilecek yeni yönetiminin hiçbir derneğimizin ötekileştirilmemesi, herkesin kucaklayacak bir yönetim anlayışını sergileyeceğini ümit ediyoruz. Bu anlamda zaman zaman delegasyon ve temsilcilerimizi rencide edici söylemler olmuştur. Bundan sonra hiçbir derneğimizin özellikle ötekileştirilmemesi talebimiz ve temennimizdir.
Burada biraz belki sitem olacak ama bir söz söylemek istiyorum.
Efendim Sayın Hatip, müsaade eder misiniz? Yalnız bu şeyle, önergeyle ilgili görüşlerinizi lütfen. Sadece önergeyle ilgili görüşleriniz.
Sadece önergeyle ilgili geçtim zaten. İstanbul Derneği, Uzunyayla Kafkas Kültür Derneği olarak mevcut yapının korunması bu yönde talebimizdir.
Anladım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.